Bitcoin 2008 yılında internet üzerinde Satoshi Nakamoto isimli anonim bir kişi veya topluluk tarafından makale yayınlanarak hayata geçirildi. Kripto paraların atası olan Bitcoin'in ardındansa binlerce kripto para birimi ekosisteme dahil oldu ve olmaya devam ediyor. Bu videoda sizlere Bitcoin halving yani Bitcoin yarılanması nedir tüm detaylarıyla bahsedeceğiz. Kısa bir tanım yapacak olursak Bitcoin halving, Bitcoin madenciliği işlemlerinin ödülünün yarıya indirilmesi durumudur. Halving ile Bitcoin'in enflasyon oranı ve dolaşıma girecek yeni Bitcoin'lerin oranı yarıya iner. Şimdi gelin ilk olarak Bitcoin halving için sayılardan bahsedelim. Bitcoin halving her 210.000 blokta ya da yaklaşık olarak 4 yılda bir gerçekleşir. İlk yarılanma yılı olan 2009'da madencilere verilen ödül 50 Bitcoin'di. 28 Kasım 2012'de 25, 9 Temmuz 2016'da 12,5 ve en son 11 Mayıs 2020 tarihinde yarılanarak 6,25 Bitcoin ödülüne düştü. Bir sonraki yarılanmanın ise 2024'ün başlarında gerçekleşmesi bekleniyor. Bu yarılanma durumu 2140 yılına kadar devam edecek ve Bitcoin toplamda 21 milyon limitine ulaştığında otomatik bir şekilde duracaktır. Bu tarihten sonra artık bulunacak yeni bir Bitcoin kalmayacaktır. Peki Bitcoin halving'in etkileri nelerdir? Yarılanmalar yeni coinlerin oluşturulma oranını düşürdüğü için arz talep dengesi değişir. Kripto paraların altını olarak da adlandırılan Bitcoin'de altın gibi düşük veya sınırlı arza sahiptir ki ikisi için de değer artışının temel nedeni bu durum olarak gösterilir. Bunu bir yarılanma teorisiyle açıklayalım. Yarılanma teorisi ve başlattığı zincirleme reaksiyon kısaca şuna benzer. Ödül yarıya iner, enflasyon yarıya iner, daha düşük arz, daha yüksek talep, daha yüksek fiyat. Yarılanmanın talebi ve fiyatı artırmaması durumunda madencilerin hiçbir teşviki olmaz. İşlemleri tamamlamanın ödülü daha küçük olacak ve Bitcoin'in değeri yeterince yüksek olmayacaktı. Bunu önlemek için Bitcoin, madencilik ödüllerini almak için gereken zorluğu veya başka bir deyişle bir işlemin madenciliğinin zorluğunu değiştirmek için bir sürece sahiptir. Ödülün yarıya indirilmesi ve Bitcoin'in değerinin artmaması durumunda madencileri teşvik etmek için madenciliğin zorluğu azaltılacaktır. Bu ödül olarak serbest bırakılan Bitcoin miktarının hala daha küçük olduğu ancak bir işlemin işlenmesinin zorluğunun azaldığı anlamına gelir. Şimdi de halving'in Bitcoin fiyatına etkilerine bakalım. Geçmişteki Bitcoin halvinglerini incelediğimizde fiyatta büyük artışlar gözlemliyoruz. 2012 Kasım ayındaki yarılanmadan tam bir sene sonra Bitcoin fiyatı 12 dolardan 1200 dolarlara ulaşarak yaklaşık 100 katına çıktı. 2016'daki yarılanmadan yaklaşık 6 ay sonra ise 647 dolardan 19.800 dolara yükseldi. 11 Mayıs 2020'de ise son halving gerçekleşti ve bu tarihte Bitcoin fiyatı 8.787 dolardı. Yaklaşık bir sene sonra 14 Nisan 2021 tarihinde ise neredeyse 8 katına çıkarak 64.507 dolarlık tarihi zirvesine ulaştı. Son yarılanma sadece küresel bir pandemi sırasında değil, aynı zamanda artan düzenleyici spekülasyonlar, dijital varlıklara artan kurumsal ilgi, ünlüler ve hükümetlerin de sürece dahil olduğu bir ortamda gerçekleşti. Bu ek faktörler göz önüne alındığında Bitcoin'in fiyatının nihayetinde nereye oturacağı belirsizliğini koruyor. Ancak şimdiye kadar bu yarılanmaların sonucu fiyatta bir balonlaşma ve ardından büyük bir düşüş gerçekleştirdi. Örneğin Bitcoin fiyatı 2017'de 20.000 dolara ulaştıktan sonra 3.200 dolara kadar geri çekildi. Ancak bu çöküşte bile yarılanma öncesi 647 dolar olan Bitcoin için büyük bir artış ifade ediyor. Halving bugüne kadar fiyata olumlu yansımış olsa da yarılanma tipik olarak büyük spekülasyonlar, hype ve volatilite ile çevrildi ve piyasanın gelecekte bu olaylara nasıl tepki vereceği tahmin edilemez. Şimdi de halving'in Bitcoin ağına olan etkisine göz atalım. Bitcoin yarılanması büyük bir olay olduğundan Bitcoin ağına dahil olan çeşitli taraflar üzerinde büyük bir etkisi vardır. Örneğin yatırımcılar için halving genellikle azalan arz ve artan talep nedeniyle kripto para birimi fiyatlarının artmasıyla sonuçlanır. Bu da yatırımcılar için iyi bir haber olduğu anlamına gelir. Bitcoin'in blok zincirindeki ticaret faaliyeti yarılanma beklentisiyle artar. Bununla birlikte fiyat artışlarının hızı az önce de bahsettiğimiz gibi her bir fiyat yarılanmasının koşullarına göre farklılık gösterir. Madenciler için halving ise biraz daha karmaşıktır. Azalan Bitcoin arzı talebi ve fiyatları artırır. Ancak daha az ödül bireysel madencilerin veya küçük madencilik ekiplerinin Bitcoin ekosisteminde hayatta kalmasını zorlaştırabilir. Çünkü bu durum büyük madencilik organizasyonlarıyla rekabet etmeyi zorlaştırır. Araştırmaya göre Bitcoin'in madencilik kapasitesi fiyatına karşı döngüseldir. Bu nedenle kripto para biriminin fiyatı arttığında ekosistemindeki madencilerin sayısı azalır. Madenciler ağından çıktıktan sonra Bitcoin ağına %51 saldırı olasılığı artabilir ve böylece ağ daha az güvenli hale gelebilir.
Hazır yeri gelmişken Bitcoin ağının nasıl çalıştığını inceleyelim. Bitcoin'in altında yatan blok zincir teknolojisi temel olarak Bitcoin'in yazılımını çalıştıran ve ağda meydana gelen işlemlerin kısmi veya tam geçmişini içeren bir bilgisayarlar veya node denilen düğümlerden oluşur. Her tam düğüm veya Bitcoin'deki tüm işlem geçmişini içeren bir düğüm, Bitcoin ağındaki bir işlemi onaylamaktan veya reddetmekten sorumludur. Bunu yapmak için düğüm işlemin geçerli olduğundan emin olmak için bir dizi kontrol gerçekleştirir. Sadece bir blokta yer alan tüm işlemler onaylandıktan sonra gerçekleşir. Onaydan sonra işlem mevcut blok zincirine eklenir ve diğer düğümlere yayınlanır. Blok zincirine eklenen daha fazla düğüm ağın kararlılığını ve güvenliliğini artırır. Herkes Bitcoin ağına bir düğüm olarak katılabilse de blok zincirinin tamamını ve işlem geçmişini indirmek için yeterli depolamaya sahip olmadığı sürece madenci değildir. Gelin bir de Bitcoin madenciliğinden bahsedelim. Bitcoin madenciliği insanların bilgisayarlarını Bitcoin'in blok zinciri ağına bir işlem işlemcisi ve doğrulayıcı olarak katılmak için kullandıkları süreçtir. Bitcoin iş kanıtı yani Proof of Work adı verilen bir konsensus mekanizması kullanır. Bu sistemle madencilerin ödüllendirilecek işlemleri işlemek için çaba harcadıklarını kanıtlamaları gerekir. Bu çaba bilgisayar donanımını çalıştırmak ve karmaşık denklemleri çözmek için gereken zaman ve enerjiyi içerir. Madencilik terimi değerli metallerin toplanma şekline referans olarak kullanılır. Bitcoin madencileri matematiksel problemleri çözer ve bir işlemin meşruluğunu onaylar. Daha sonra bu işlemleri bir bloğa eklerler ve bu işlemlerin bloklarının zincirlerini oluşturarak blok zincirini oluştururlar. Bir blok işlemlerle dolduğunda blok içindeki işlemleri işleyen ve onaylayan madenciler Bitcoin ile ödüllendirilir. Daha büyük parasal değere sahip işlemler güvenliği sağlamak için daha fazla onay gerektirir. Kripto para sektöründe yüksek talep gören Bitcoin, güvenilir kripto para borsalarından alınıp satılabilir. Türkiye'nin önde gelen kripto borsalarından Bitlo üzerinden Bitcoin'i Türk lirasıyla kolayca ve güvenle alıp satabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası oldukça volatil. Bu yüzden yatırımlarınızda pişman olmamak için yatırım yapmadan önce bazı grafikleri incelemek önemli. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla Bitcoin teknik analizi yapabilirsiniz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra market sekmesinde gelişmiş alsat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. Bitcoin analizinde en çok kullanılan göstergeler RSI, MACD, Stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret edebilirsiniz.